I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love, my summer love.
Merhaba hanımlar. Bugün yine böyle değişik bir, ne diyeyim size, e, örgüyle karşınızdayım. Bugün yemek yok. Bugün kanalımda örgü var. E, şu an reklamlarda hepinizin gördüğü sütaş reklamında o gördüğünüz o tatlı sevimli yavru inek, e, hepiniz görmüşsünüzdür. E, herkes şu an onu yapıyor. Benim de kızım istediği için ben de dedim ona yapayım. Nasıl olsa bir tane böyle bir tavşan örmüşüz. Hemen dün gittim, iplerini aldım. Nako pırlanta. Ve hemen şöyle e, ineğimizin ön bacağının birini yaptım. Şimdi ikinci bacağına geçtim. İkinci bacağını yapacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hadi başlayalım. Evet hanımlar, bugün sizlere elimden geldiğince az da olsa sütaş ineğin nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben de başladım prensesimi örmek için. Önce ön bacağımızı yaptım. <clears throat> Sağ ön bacak, hemen içini böyle boncuk silikonla doldurdum. Şimdi ikinci bacaktayım. Ben kısaca şöyle anlatacağım, sayıları anlatacağım. Ee, sihirli halkayla başladım. İlk sıraya altı sık iğne doldum. İkinci sıraya on iki sıra çift batarak sık iğne doldum. Üçüncü sırada altı tek bir çift basarak, ya çift e, dolarak e, bunu yirmi dörde çıkardım. Dördüncü sırada e, yine yedi adet tek, e, bir adet çift basarak böyle bir kare köşe oluşturdum. E, ve yine e, yirmi dörtten yirmi sekize çıktı sayımız. En son e, sekizinci sırada artırdım e, ve otuz ikiye çıktı sayımız. dört köşe oldu ayak kısmı ve hemen şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. altı sıraya kadar artırdım. yedi, sekiz, sırada e, sadece sık iğne, komple sık iğne dolarak gittim. E, hemen şöyle dokuzuncu sırada e, altı ilmek alıp bir ilmeği kestim. yedi ve sekizi kestim. Böyle daraltmaya gittim. Daraltınca tabii e, tekrar yirmi sekize düştü. E, ikinci sırada da tekrar kestim. E, ve yirmi dörde düşürdüm. yirmi dörtten sonra e, beyaza geçtim. Beyazda da hiçbir artırma, e, yani kesme olmadan direkt on beş, on beşinci sıraya kadar gideceğim. Şu an e, on ikinci sıradayım. dört sıra daha gideceğim. Yani altı sıra beyaz gitmiş olacağım. altı sıra beyaz gittikten sonra artık bacağımızın şeklini vermeye geliyor. Artırmalar ve kesmeler var. Şimdilik benden bu kadar. Ördükçe devamı gelecek. İpimiz Nako Pırlanta. Tavsiye ederim, çok güzel ip.